Merhabalar efendim, yepyeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün Lancelot oynuyoruz.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Lancelot bayağı güçlenmiş, bayağı buff almış.
Bütün zaferler bir gün tarih olacak.
3. Artık birinci skill'i çok hızlı dönüyor. Orman kesme hızı da arttırılmış. Bir de şöyle stackleniyor gördüğünüz üzere artık birinci skill'i bir
Tüm dünya ayaklarımızın altına eğilecek.
üzerine sürekli gördüğünüz üzere bayağı hızlı orman kesiyor.
Bu savaşa izleyici kalma imkansız.
Stack bitse de olur. Şu an bir acelemiz yok. Benim buff'ımı çaldılar ya, oradan çıktılar da. Bir baksana kral şuraya ya.
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları kızdırmıyor.
Duruyor mu? Duruyor, tamam. Çok iyi. Ha bak geliyor. Alfa var karşıda. Çok hızlı kesiyor. Çok hızlı kesmeden ziyade ormanların tamamını da almamış. Dur. Şöyle şu ormanı alalım. Şöyle topuk ve amacıma ulaştım. Hop ve bir de kill çıktı oradan. Mükemmel oldu. Asistimizi de aldık. Hemen şöyle ayakkabımızı çıkalım. Tahmin ettim zaten geleceklerini. Bu metada artık şeyden başlıyorlar. Burada redden başlayıp buradaki tüm ormanları kesip üste gidiyorlar genel rotasyonların %60-70'inde.
Birisi Mulatom'u bana uzatabilir.
Öyle olunca rakip sürekli orman darlıyor. Hop şöyle, şöyle, şöyle.
Ah, İmparatorlukta açan
Şöyle bunu burada keselim. Onu da orada kestiler. Devam et kanka. Ah! Tutturamadık. Ona da gidelim.
İmparatorluk ve
Gel kral. Gel kral. Flash'ını attı. Geri çık. Geri çık. Yani buff'lar bitti. Skill'i kaçırdık flash'ını atınca.
Oynayamadık işte. Skillimiz dönmedi. O çok iyi.
Görünüşe göre pelerinin sadece boğaları kızdırmıyor.
Şu an çok kötü oynamıyoruz. Şunu hemen ben bir tamamlayayım. Ölmesen mükemmel olurdu. Neyse, yapacak bir şey yok. Adam dönüşünü yaptı. Hemen şöyle şunu keselim.
Ah Odin, İmparatorlukta açan en güzel çiçeksin sen.
Adamlar kaplumbağaya girdi. Yani benim tek başıma girebileceğim bir yer değil orası.
İmparatorluk ve Odin.
Çaktırmayın, skill'i de kaçırdık. Hemen oraya yardıma gidelim. Ya öleceği zamana bak, yine birinci skillim boşa gitti. Şu an berbat zamanlamalar, berbat timingler yiyorum. Elim de ısınık değil zaten. Çok iyi. Adam kill'i aldı ama. Bende bir sorun var galiba ya. Geri çekil pampa. O adam bizi mahveder. Ama sen orada göz göre göre niye gidiyorsun?
Bütün zaferler en iyi tarih olur.
Yakmaya öldük ya. Kötü oynadım. Bizim Change de göz göre göre ölüme gitti. Hala gidiyor bak. Rakip de sıkıntılı. Ölmek uğruna sabahtan beridir giriyorlar sadece.
Birisi mulatamı bana uzatabilir mi?
Kaçarsa.
Tüm dünya ayaklarımızın altında titreyecek.
Ya. Şunu ben bir alayım.
Sonun geldi.
Nasıl içinden geçti o?
Savaşta izleyici kalmak imkansız.
Şöyle pazara gönderdik arkadaşı. Öldük. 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 Ah! Çok kötü oynuyorum ya. Çok rezil yerlerde kalıyoruz. Ben buff gitti galiba. Yok gitmedi, tamam. Tamam, geri çekil.
İmparatorluk
Moskova oyun başı kestik de sonra bir daha kesemedik. Alfa şu an çok güçlü.
Birisi mulatamı bana uzatabilir mi?
Onu sadece bizim Layla durdurur. Bizim hasarımız yetmez ona. Davar gibi çar. Niye aldım?
Tüm dünya ayaklarımızın altında titreyecek.
Şuradan bir kez daha. Üf, rezilliğe bak. Sekmiyor karakter. Sektiremiyorum. Elim çok soğuk. Fazla rezil oynuyor. Fazla ağırlar ya. Çıktı. Gel kuleye. Lan nasıl oldu? Kuleye. Skill'lerim göz kanatıyorsa kusura bakmayın. Elim çok soğuk. Bir şey olmaz. Çok ağır oluruz bu sefer. Hasar çıkmaz dedim. Adam çatır çutur işini yapıyor.
İmparatorlukta açan en güzel çiçek.
Harbiden öyle, adamlar hep kalabalık. Layla'ya yakmamız lazım oyunu, yapacak bir şey yok. Lord'da toplan da gidemeyiz ki. Oo, çok kötü oynuyorum. Şöyle Lord öncesi satış. Şuna bir slow verelim. Şöyle de keselim. Tabii ki de hiçbir şeyimiz yok. <laughs> Laf atıyor bize. Yapacak bir şey yok. Atsın. Ne diyeyim. Lord geliyor. Lord geliyor. Hepiniz üstte ne yapıyorsunuz? Lord'u ben mi tutacağım? Ben tutacağım tabii. Haklı sıra laf atıyor. Ne diyeyim yani? Yapacak bir şey yok.
Boğaları kızdırmıyor.
Hop, flash'ı pazara gönderdik. Çok iyi oldu.
Bütün zaferler bir gün tarih olacak.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Buraya kadar. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan. Tamam.
Canı azmış. Dur, oyun yapabileceğiz mi acaba?
Arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Çok güzel oynadık. Korkunç silaha çıkacağım. Çünkü biraz fazla şeyler, ormanlar. Hemen mid'e gitmeye çalışacağım bu arada. Şu Beleri'nin vurduğu hasar falan normal değil arkadaşlar ya. Bozuk ya. Güzel hasar attık. Dur bakalım şuradan oyun yapabileceğiz mi?
Ah o da İmparatorlukta açan en güzel çiçeksin sen.
Birader yardımdan çok zararın dokunuyor ya.
Bu savaşa izleyici kalmak
Fight atıp durmak neyin mantığı acaba ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Ya niye fight atıp duruyorsunuz kardeşim Allah rızası için ya. Of, çık çık çık. Çık işte çık, neyi zorluyorsanız. Kule aç. Zaten gerideyiz. Geride olan adam kule açar.
İmparatorlukta açan en güzel çiçeksin sen.
Giremeyiz ki Lord'a. Layla geliyor. Gir Lord'a. Birisi yukarıya itmeye gelir. Lord'a girmemiz gerekiyor. Böyle buradan yürüyorum. Hem görüş vermiş olurum. Hem de böyle dodge'lamış olurum. Ultisini aldık. İyi oldu. Şöyle Lord'u da hızlıca aldık. Orman farkı şekerim. Orman farkı şekerim.
Katledildi. 2'de 2 attı.
Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Üf, ne hasar attık be. Çok iyi tamamladık yalnız birbirimizi. Moskova hangi delikte acaba? Ben buradan böyle gidiyorum da. İnşallah bu delikte değildir.
Bir kule yıktı.
İşte arkadaşlar benim biraz Lancelot'un da olayı bu.
Bu savaşa
Oyun başı güzel geçmeyince oyun sonuna doğru toparlıyoruz. Biraz da el ısınıklığı vesaire derken güzel toparladık. Hemen şu kuleyi de açalım. Aynen kardeşim.
Bir kule yıktı.
Aşağıya iteceğim. Onlar üstteyken ben aşağıya itip birilerini buraya çekeceğim. Sonraki Lord'da inşallah hamle yapmayı planlıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Bütün zaferler bir gün tarih olur.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Ama işte ölmedik. İyi, çok iyi kurtardık. Bizim ADC ile şey yine satmış. Bizim büyücü de şimdi satıyor.
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları
Arkadaşın katledildi.
Çok güzel. Diyecek bir şey yok. Ne diyeyim yani arkadaşlar, sürekli sat sat sat. Nereye kadar? 3-7 layla mı oynanır? Ayrı ayrı gittirip, bu arada umutsuzluğu da bitirdik. Artık hasarımız çok bambaşka olacak. Ayrı ayrı gittirip
Tüm dünya ayaklarımızın altında titreyecek.
geri çekil, fight'e girme. Çekil, onlar güçlü.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İyi lan, iyi aldık. Şuradan minyon gelir mi acaba? Şuna gidelim.
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları
Takım arkadaşın katledildi.
Asist bile alamadık. Skillim de boşa gitti. Buradan yardır. Toplan. Buradan bence onlar oradayken. Buradan. Maksat buradan birilerini buraya döndürmek.
Tüm dünya ayaklarımızın altında
Aslında buradan girsek alırdık büyük ihtimalle.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Efsanevi!
Of, pençe atmak çok zor. Atamadım diye çok korktum. Geri çekil şu an. İleri gitme. Gördünüz. Orman farkı kardeşim. Oynamayı bilenler alsın.
Ah, sonun geldi.
Öf. <laughs> Yes be. Ha, hakkımı arkadaşım savundu mis gibi. Hiç sıkıntı yok. Burada alfa olabilir diyecektim. Yokmuş. Hemen şu ormanı alıp gidelim artık. Bizim gitme zamanımız geldi de geçiyor. Öyle Lord'u korumaya gidiyoruz. Allah, çok kötü hasar yedim. Layla vuruyor artık, çok iyi. Layla vur. Vur. Helal. Yazı şeyim var ya. Çok güzel oyundu. İlk başta biraz afalladık. O da Lancelot'un olayı zaten. İlk başta o güzel bir oyun geçiremiyorsanız oyun sonu güzel bir oyun geçirmiş olursunuz. Eğer biraz yeteneğiniz varsa. Oyun başı biraz çetrefilli geçti. O yüzden biraz sıkıntılı oldu ama oyun başını işte biraz idare ettikten sonra oyun sonu zaten kendiliğinden açıldı. Sonda ölmesem de 11-12 puanla MVP çok rahat olurdum ki şu anda 10.7 ile MVP oldum. %28'de hasar vurmuşum, gayet güzel. Bu videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi Lancelot çok deli dehşet buff yemiş. Çok güzel orman kesiyor. Çok güzel, eli ısınık olana çok güzel oynanıyor. Hasarı da çok güzel, çok yerinde. Çok güzel olmuş yani kısaca. Böyle işte bu videomuz da buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.